Herkese iyi akşamlar dostlar. Bugün sizlerle Devcode için hazırlamış olduğumuz web dashboard'lı abone botunu tanıtacağız.
Gene başladım. Gene başladım.
Bu bot hem Türkçe hem de İngilizce dil desteğini desteklediği için bu botu global yapıp kullandırabilirsiniz insanlara diyeyim, işte gidip onaylatabilirsiniz. O tamamen size kalmış.
Bana bak. Sen ya medyasın ya tele...
Şöyle <clears throat> bir esneyek, bir kendimize gelek. Bilmiyorum neden nefessiz kaldım. Demin bulaşık makinasının buharını içime çektim var ya, nefessiz bıraktı beni.
Karabiber mi? Sikerim senin karabiberini. Aha da pozdun
Neyse, konumuza geri dönelim. Botun kendi ayarlar kısmı. Buraya bot tokeninizi yazacaksınız. Buraya Mongo adresinizi yazacaksınız. Tamam. Botun işi bu kadar. Burada başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi siteye gelelim. Görmüş olduğunuz gibi bu zip'in içerisine siteyle birlikte vereceğim zaten. O yüzden hiç kafanızı yormanıza gerek yok. Nasıl kuracağız, nasıl yapacağız diye. Onu da anlatacağım bu videoda. Önce config kısmına gelelim. Burada mesela diyelim ki bak, ENV kısmına geri dönelim. Hangi veri tabanını yapacaksanız bu config kısmını ona göre değiştirmeniz gerekiyor. Değiştirmezseniz web sitesi içerisinde botu hangi sunucu alırsanız alın, dashboard kısmında botu ekle yazacaktır. Yani bu unutmadan burada söylemiş olayım. Buraya hangi veri tabanı yapacaksanız ona göre değiştirmeyi unutmayın. Neyse, buraya geçtim. Botun içerisindeki ayarlar kısmı da böyle. Buraya kendi alan adınızı yazacaksınız. Burayı değiştirmeyin. Burayı değiştirirseniz botun dashboard kısmına erişemezsiniz. Unutmadan onu da söyleyeyim. Burası botun, sizin botun client secret'i. Zaten burada da yazıyor. Botun ID'sini yazacaksınız. Aynı Mongo adresini, bottaki Mongo adresini buraya yazacaksınız. Kurulum bu kadardı arkadaşlar. Şimdi site kısmına gelelim. Ondan önce botu bir kere çalıştıralım. Bot açılsın. Görmüş olduğunuz gibi bot açıldı. Veri tabanına bağlandı. Şu an bot okey. Web sitesi kısmına gelek. Görmüş olduğunuz gibi siteyi kendi sunucumun içerisine aldım. Burada da aynı ayarlar geçerli zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela benim alan adım bu. Şöyle göstereyim. Buraya test yazıyoruz.
Şu an web site çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. Eğer sunucunuzda bir sıkıntı varsa veya herhangi bir şey desteklemiyorsa bu test kısmının sonuna debug yazarsanız burada hangi sorunlar olduğunu size söyleyecek. Mesela MongoDB yoksa sizin kendi satın almış olduğunuz sunucuda bu web sitesini kullanamazsınız arkadaşlar, haberiniz olsun. Ben gene sitenin içerisinde MongoDB yüklü olarak vereceğim size ama sunucunuzun MongoDB'yi desteklemesi lazım. Alırken ona dikkat edin. Eğer şey yapıyorsanız, sunucu sağlayıcısı bilmiyorsanız ben kendi sağlayıcımın linkini açıklama kısımlarına veya yorumlarda bırakacağım. Oradan istediğiniz sunucuyu satın alabilirsiniz. Öyle çok yüksek fiyatlı miktarlar falan da değil. Böyle hep 50 lira 100 lira arasında. Çok ucuz yani. Neyse, şu an site komple aktif görmüş olduğunuz gibi. Burayı kapatalım. Burayla da bir işimiz kalmadı. Burayı da kapatalım. Dediğim gibi bunun içerisindeki veri tabanını değiştirmeyi unutmayın, yoksa site hata verir. Şimdi girek. Tam buraya geldik. Şunları saklayak. Hiç gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi web sitesi böyle. Burada kullanım koşulları olsun, gizlilik politikası olsun, her şey mevcut. Giriş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi. Şu anda girdik. Görmüş olduğunuz gibi botumuz bu sunucuda aktif. Buradan yönete tıkladığımız zaman hem dilini değiştirebiliyoruz. Buraya şöyle bir şey. Mesela şimdi şu test kanalına gelelim. ID'yi kopyalayalım. Resim kanalı bu olacak. YouTube kanal adı, örnek veriyorum Devcode. Verilecek rol. Buraya geliyoruz. Sunucu ayarları, roller, abone yapıyoruz. Tamam, bu abone olarak kalsın. Botun rolünü yukarıya koymayı unutmayın. Rol ID'sini kopyala. Getir buraya yapıştır. Ayarları kaydet diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ayarlar başarıyla güncellendi. Geri dönüyoruz. Tekrardan kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi okey. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Otomatik her şeyi aldı. Bunlar daha önce denediğim şeyler. O yüzden hiçbir önemi yok. Ben hangi kanala yaptığımı unuttum oğlum şeyi. 3936. Burasıydı herhalde. Aynen. Tamam, şu an kurulum okey. Çıkalım. Şuraya YouTube yazak. Gerek. Bu müzik niye saçma bir şey açıldı? Değiştir şunu, hatta sesini kıs ya. Birazcık Türkçe dinleyelim oğlum. Pong sıktı ya beni.
Bunu dumbbell olarak düşünüyorsun, tamam mı?
Zaten
Devam.
Neydi bu? Bizim kanalın ismi Devcode da işte bunu yazınca çıkıyor, ben de bilmiyorum. İşte buraya alıyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde şu şekilde alıyoruz burayı. Test kanalına yapıştırıyoruz. Şu anda tarıyor resmi. Şu anda görmüş olduğunuz gibi tarama bitti. Rolü verdi. Görmüş olduğunuz gibi rolü verdi. Dostlar, bu video bu kadardı. Unutmadan cPanel ayarlarını da göstereyim. Şöyle şuradan çıkalım. Şimdi sunucuyu satın aldınız. Alan adınızı girdiniz. Zaten alırken orada yazıyor. Burada yapmanız gereken şey bu Select PHP kısmına geliyoruz. PHP değil, PHP kısmına geliyoruz. Tamam mı? Burası biraz geç yükleniyor mu sizin sunucunuzun RAM'ine, işlemcisine falan bağlı işte.
Sikim. Parlamento içinde mi? Parlamento dışında mı?
<laughs> Ekonomiya.
Burası yüklendikten sonra yapmanız gereken şey, normalde size 7.1 veya 7.5 falan gelir. Neyse işte ya da 8.0 gelir. Buradan 8.3'ü seçiyorsunuz. Tamam. Ondan sonra buradan MongoDB'yi aktif ediyorsunuz. Bu normalde size kapalı gelir. Bunu açarsanız sunucunuz MongoDB desteklediği için sitede herhangi bir hata almazsınız. Bunu da söylemiş olayım. Bu arada ufak bir bildiri. Ben Devcode ekibinden ayrılacağım. Bu benim son videom dostlar. Neden ayrılıyorum? Şöyle ufaktan bahsedeyim. Abi ben zaten önceden de tek başıma çalışan, bu altyapıları falan tek başıma yapan bir insandım. Yani o şekilde, o yüzden yani ben gene tek takılmak, tek başıma bir şeyler yapmak istiyorum. Ya kısaca kafa dinlemek diyelim. Kendinize iyi bakın dostlar. Hepinize iyi geceler dilerim şimdiden. Allah'a emanetsiniz.